Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi'ne hoş geldiniz. Bugün Paramanya Kuşatma testlerimize devam ediyoruz. Karşımızda Team FB var. Cabbar S artı kartı var. Hemen bir bakalım ekipmanlarına. Ya yine çıktı karşımıza şu şey. Adı neydi şunun? İnşaat planı. 10 geldi mi? Yok, 10, 12 gelmiş. Aynen. Bir sürpriz saldırı yapsın. Arkadaşlar bundan önce bir video çektim. O videoda yani iki kez savaşa katıldım, öyle diyeyim size. İki kez savaştım. İlk savaşta acayip derecede şanssızım ve karşımdaki kişi acayip derecede şanslıydı. Yani hiçbir ekipmanı çalışmadı ve karşımdaki kişinin bütün ekipmanları takır takır çalışıyordu. İşte ben bunda böyle ne diyeyim, yani isyan etmek değil de böyle ah çekerken işte ikinci oyuna başladık. Yine aynı şekilde ekipmanlar çalışmıyor etmiyor falan derken bir baktım Kara Yıldırım çalıştı. Önceki elde çalışmamıştı. Yani o video şu an gitti, öyle diyeyim, yani kendi kendine, yani nasıl oluyorsa kendi kendine gitti video. Ya dedim hiç çalışmadı ilk oyunda. İkinci oyunda Kara Yıldırım çalıştı. Oyunun sonlarına doğru. Ondan sonra bir baktım bir daha çalıştı Kara Yıldırım, yani uzay istasyonu gittik. Bir daha çalıştı. Yani başka yere geldim yine çalıştı. Ondan sonra adamı yine mekanına aldım. Yine çalıştı. Ondan sonra üçüncü kez böyle Kara Yıldırım çalıştı. Allah yanlış yaptık derken aynen. Üçüncü kez Kara Yıldırım çalıştı derken arkadaşlar uzay istasyonunda ise Kara Yıldırım ek özelliği çalıştı bu sefer. Yani nasıl bir acayip şanssa bu sefer de Kara Yıldırım'ın ek özelliği çalıştı. Yani şöyle diyeyim. Oyunun bitmesine mesela temiz 10 tur varsa 3 turda oyun bitti. Yani şaşırdım ya. Ya o kadar ilk oynadığım oyunda ekipmanlar çalışmıyor, çalışmıyor. Bir anda bütün ekipmanlar çalışmaya başladı. Diğer yani ikinci oyunda. Yani oyun mu farklı, şansım mı böyle ben anlayamadım yani tam olarak. Adam da 6 6 6 bizim kolenin canı yarı yarıya indi ya. Biz de burada konuşurken yine bizim işimizi bitiriyorlar. Bari şuna cam basalım, 6 6 atabilsek. 6 8 çalış bir hırka. Aynen helal olsun. Şuraya bir cam basalım ya. Var ya bu adi herif var ya. Yemin ediyorum sinirlendiriyor ya. Hemen insan ataklar mı? Terbiyesiz herif. Biraz bir dur. Nefes al. Bunda da 4-4 geliyor. Sanki şey var bunda. Çift zar atma özelliği var sanki. Var mı ki? Bakayım. Yo, çift zar atma özelliği de yok bu adamda. Ne diyor? Saldırıyor. Al saldır senin olsun.
Melek kartını boş yere harcamayalım. İleride lazım lazım olur. 2, 4, 6, 2, 4, 5. Aynen mükemmel. Hadi çalış Kara Yıldırım'ım. Göster abilerin nasıl çalıştığını. Geçen çalışıyordu ya takır takır. Hoppa 12 atarsak adam mekanını alırız. Bu da adam da 6 6 atıp duruyor. Sanki var ya başka zar yok. Dur bakalım. Adamın ekipmanlarına tekrar bakıyoruz. Ya şu inşaat planı. Yuh! Vallahi yemin ediyorum var ya sinirleniyorum ya. İnşaat planı mı çalıştı yine? Göremedim. İnşaat planı çalıştı sanırım. Bak şimdi. 1-1. Hadi çalış. Zaten çalışmaz ki biz kimiz? Bazen böyle çalışıyor. Bazen hiç çalışmıyor. Ek özellik yapmıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunu özelliğini değiştirmiştim. İlk şans kartında %60 ihtimalle şey çıkar diyor. Neydi onun ismi? Dünya seyahatine çıkarsın diyor. Yani bundan önceki %54 ihtimalle X'lerin iki katı kadar hareket etmeydi. O çalışıyor çalışmıyor ne oldu belli değil onun falan filan. Ben de artık dayanamadım. Değiştirdim onun. Özelliği de güzel geldi bence açıkçası. Aynen şurayı da alalım. Bu adamın işi gücü bizi ataklamak. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Şu adamın diğer mekanda alalım da. Ben şimdi sana bir ata bir göstereyim de kendine ben bir get. Yuh. Vallahi billahi yuh. Yani tek attı adam ya. Resmen resmen tek attı. %150. Al şimdi bir şey de demek istemiyorum yani ya. Böyle bir şey yok ya. Adam var ya şans kartından götürdü işi yani öyle diyeyim, şans kartından götürdü. Ama pes etmek yok. Çıkma bir sen bir. Sen bir kardeşim bir çıkma. Oyundan çıkmadı. Bir el daha atalım seninle. Çıkmadı. Bak bak yemin ediyorum bak. Korkuyorlar kaçıyorlar bak. Korkuyorlar kaçıyorlar. Ya yiyorsa bir dursanıza şurada. Tövbe tövbe ya. Bir elde atalım da arkadaşlar. Bu elde var ya acayip derecede yenildik ya. Nasıl bir şanssızlığımız var. Anlatamıyorum. Geçen de aynı şekilde bak yine ekipmanlar çalışmadı. Yani yenildik. Bakalım ikinci oyunda ne olacak yani. Geçenki gibi olursa güzel bir video olur. Bu savaş da girip çıkıyor. Kardeşim gel. Korkacak bir şey yok. Aynen melek kartı geldi. Bak ha gel gitme gel. Gel Allah aşkına gitme gel. Bir el daha bir atalım ya. Yani belki yenersin de. Yani bir el daha bir atalım yani. Bir o şansını bir daha bir göreyim senin. Hadi başla. Bir melek kartını çıkaramadım mı? Gel bakalım şimdi. O ne şanslı adam ya. Adamın full şu çalıştı. Nerede o? Amasya yarışı kaskı. Full bu çalıştı ya. %41'le. Benim kalem. Dur sana bir güzel bir tatlılık yapayım ilk tur.
Allah azalttık. 7 attık. Lan ver 8 gelseydim be. İyi iyi bari hiç yoktan biraz bir atak yapalım ya. O bana atakladı önceki el, gördünüz zaten arkadaşlar. Hadi 1-1 çalış bir daha. 5 geldi. Roket atar. Aynen. Ya hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Alalım bir yerde. Yani bu ilk oyunun VSS gibi bir şey oldu. Allah bizim mekana sürpriz saldırı yapıyor bu da. 6-6 attı. Bakalım yani ilk turda çalıştırdı ekipmanları. Gel şimdi bir çalıştır da göreyim seni. 1-1. Ya amansız yarışçının kaskı. Kardeşim sen şu an Paramanya'nın %48'lik zar kontrolü olan ekipmansın. Şu an %44. Tamam eyvallah basacağız seni de. Bekle biraz bekle. Allah aşkına bir şeyler yapalım. Bu adam da işi gücü yok. Bizi ataklıyor ya. 4 atayım da şunu bir can basayım. Ya çalışmıyor ya. Adamın %41'liği çalışıyor. Bizim %44'lük çalışmıyor. Evet 4. Allah 5 geldi. 5 geldi. Adama canlarımız aynı neredeyse. Nexus'u aldı. Alsın. 1-1. Heh, şöyle çalışsana kardeşim. Bizi sinirlendirme lütfen. Gece gece zaten şurada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. 9. Heh, şimdi çalış oğlum. Kaleme girebilir. 700 atak. Adamı biraz korkutalım. 6. 5. Ulan bari 7 gel ya. Ne 6 şey 5'i ya. Dur bari adamın biraz canını indirelim. Amacım o şu an. Vallahi amacım o. Oh. 2200 biraz korksun ya. Adam öncekinde bizim kaleyi indirdi de kurtardı paçayı. Yoksa var ya harcardık yani, öyle diyeyim size. Hadi oğlum. 4 seli vurdu. Vur. 7. Koçum benim. Ya bak böyle çalıştı. Kızınca çalışma. Kızdık. Ondan sonra tıkır tıkır çalışıyor. Öyle şey mi olur ya? Çalışacaksın ki biz kızmayacağız sana. 5 6 mükemmel. Bak. Bir daha kızmayacağım sana. Hadi 1-1. <laughs> Ya kendi halime gülüyorum. Adamın orada 1-1 atıyorum, 2-1 geliyor. Diyor ki lan diyor yürü git diyor. Seninle mi uğraşacağız diyor. Oyunu oyun diyor. Çık oyundan diyor. Bizi yorma diyor. Allah 1-1. Bak şimdi 1-1 geldi. 2-1 atacaktım ben.
Hadi 6 6. Hoppa, sana şöyle bir tattıralım bir şeylerden. Bu adam şimdi var ya 800 hata var, 1600 vurur iki katı. Şimdi biz 2, 4, 6, 7, 8 atmamız lazım ki oyunu bitirelim. Veya dimdik 12 atıp bir taksinde bir 12 daha sallayıp işi bitirmemiz lazım. 12 atsak bomba ata gideriz. Hoppa dur bakalım, 12 atsak bomba ata gideriz. Oradan da 8, 9, dur 8. Allah fazla kaçtı. Hoppa güzel kaçtı. İnşallah yapacağız. İnşallah yapacağız. 4. Hoppa lan var, çalışmıyor çalışmıyor. Bak gördünüz bu sefer de kim şov yaptı? Amansız yarışçının süper kaskı şov yaptı. Oh be, yendik. <laughs> Bu adam benim moralimi bozmuştu ya. Önceki elde onun bayağı ekipmanla çalıştı arkadaşlar, izlemişsiniz zaten. Heh, gitti gitti. Biz de videomuzu bitirelim burada. Arkadaşlar yani öyle böyle dedik, konuştuk, ettik, şikayet ettik, bir şeyler yaptık. Yani biz şakasına takılıyoruz zaten bazı şeyleri. Yani dilerseniz videoyu burada sonlandıralım. Bunları da şeye saklıyorum. İleriye etkinliklere saklıyorum. Siz de saklayın, bakın ben size kaç kez diyorum. Saklayın, ileride güzel ödüllerle alırsınız yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımızı bir inceleyin. Yani incelemeyin arkadaşlar diyorum. İnceleyin bir görün. Ona göre abone olursunuz, beğenirsiniz. Yani çeşitler var. İşte istediğiniz siz oyunları da söyleyin. Yaparız inşallah. Tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar.